<laughs> Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Valla bizi sorarsanız belki sesimden de belli, çok yorgunum. Valla odunun yorgunluğu üstünden geçmedi. Hala belim, bacaklarım, şu omuz kısımlarım, şuralarım böyle var ya, tümsek tümsek olmuş, böyle ağrıyor. Anca taşıdık, yerleştirdik falan derken işte yeni yeni yorgunluğumuzu atıyor. Bugün de temizlik yapacağım. Buraları temizleyeceğim. Şöyle temiz zaten Rümeysa her gün süpürüyordu ama odun kesildi. Ee, işti güçtü derken toz olduğu gibi içeri geldi. Pencereli yağmur yağdı. Pencereler de battı. Pencereler şimdi ellemeyeceğim. Bir yağmur daha bekleniyormuş galiba. Onun için dedim kalsın, onu silmeyeceğim. Sonra sileceğim. Başka bir zaman sileceğim. Havluyu falan şey yapacağım, e, yıkayacağım. Buralarla uğraşacağım arkadaşlar. Odunlarımı da inşallah sizlere göstereceğim. Bugün sürprizler çok bizde. Ee, koltukları yapan Hüseyin abi, Allah razı olsun. Onların eşimizle, eşimle araları çok iyi. Hüseyin abinin eşimle arası çok iyi. Birbirlerini hep abla diye çağırırlar. Eşim ona abla der, o da eşime abla der. Ee, ama çocukları olsun, hanımı olsun gerçekten çok saygılı, Allah razı olsun. Hemen iki ev ötemizde oturuyorlar zaten. Ee, kaç kere niyetlendik oturmaya, gitmeye. Kardeşiyle gittik, babasıyla gittik. Kendilere gelince koronavirüs girdi. Ee, hiçbir yere oturmaya gidemedik. İnşallah bir gün gidersek sizlere de videosunu çekerim. Onları ben çağırmayı düşünüyorum. Hani hem teşekkür mahiyetli hem de bir e, geldik koltukları getirdiklerinde çay kahve alacağımız olsun abla dedi. Bir gün dedi sen çağırırsın dedi. Onun için bir gün onları çağıracağım inşallah. Hüseyin abi arkadaşlar şöyle e, üç tane de öbür tarafta var, böyle dört tane kırlet, ayrıyeten bir tane de eşime böyle yaslanması için, eşim hep buna yaslanıyor. Yaslanması için bir tane de böyle yastık gibi kırlet vermiş eşime. Demiş bunların ben sana, benden sana hediye, böyle söylemiş. Dışı kadifemsi böyle yanarlı dönerli diyorlar ya hani onlardan. Çok güzel şeyi var. Bir tane böyle bunu ben kullanıyorum. Üç tane de öbür tarafta var.
Bir tane demiş yengeme demiş benden hediye demiş, sofra dikmiş arkadaşlar. Böyle. Demiş misafiri falan geldiğinde demiş rahat rahat kullanır demiş. Bu da aynı kadifemsi yanarlı dönerli. İnşallah bir gün misafirimiz falan geldiğinde bu sofrayı kullanmak nasip olur. Alt tarafı da astarlı böyle. Şöyle de göstereyim. Şöyle arkadaşlar. İç tarafı böyle, dış tarafı da aynen böyle arkadaşlar. Bunları Hüseyin abi o gün dikmiş. Eşim de cenazeye gidecekti. Cenazeye giderken durdurmuş. Demiş gel demiş, ile bir çayımı iç. Bunları da demiş götüre, ile eve götür demiş. Sonra eşim demiş ben bisikletle geldim. Araba yok, uzak nasıl geleyim gidip. Demiş hadi be, gel ben seni götüreyim demiş. Arabayla sağ olsun eve kadar da getirmiş beraber. Ben de o anda telefonda konuşuyordum annemle. Dedim benim de dedim çok çok teşekkür ettiğimi demin dedim söyle dedim. Bir sürpriz hediyem daha var arkadaşlar. Onu da e, şeyden sonra, temizlikten sonra göstereceğim inşallah. Bir kardeşim e, demiş ki ne yaptığın el işlerini göster demiş. Yaptığım el işleri arkadaşlar, lif yapıyorum ben. Bu aralar yapmaya çalışır, yap, tabii yapacak olursam lif yapıyorum. Çubuk krakerim de şurada kalmış. Arkadaşlar böyle bir tane lif yaptım, hazırladım. Bunun videosunu çekeceğim. Erik çekir, Abdullah'ın erik çekirdeklerine bak hele. Yemiş oraya koymuş. Bu kırmızı beyaz yaptım bunu arkadaşlar. Böyle çok güzel oldu. Şunu sade yaptım. Kaç günden beri evi de elleyemedik. Sade yaptım. Lila rengi. Rengi gerçekten harika bir renk. Çok güzel bir rengi var, şeyi var. Bu kaç günden beri eve ellemediğimizden her yer şey olmuş. Şimdi inşallah temizleyeceğiz. Şu sade beyaz, bunun içine gül yapılacak. Bunu da hazırladım. Bunları hazır ediyorum. Videosunu çekeceğim inşallah. İpimin bir tanesi de burada. Bir tane de şöyle var arkadaşlar. Şöyle. Bu da çok güzel oldu. Çok da hoş oldu. Ben çok beğendim bunu. Böyle bunu da bitireceğim. Şuraya gelince zaten işte odun gelince kaldı. Bunların hepsi hazır. Videosu çekilecek. Şurada bir tane var. O da çok hoşuma gitti. Onun modelini çıkartıyorum. Dur bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar şimdi temizliğimize başlayalım. Buradan kilimi kaldıracağım ilk önce. Ondan sonrasında süpürmeye gerek yok. Kilimi kaldırdıktan sonra dediğim gibi zaten Rümeysa her gün süpürüyordu. Buraları bir sileceğim. Silerken de çekyatlarını şöyle arkalarını hafiften öne doğru çekeceğim. Arkalarına tam şey yapmıyor. Yetişemiyorum. Ee, hafif şöyle çekip arkalarını da şöyle sileceğim. Altlarına sığıyor yine de o süpürgelik tarafı diyorlar. Oralara sığ şey yapmıyor. Gitmiyor.
Mopuma da gelince arkadaşlar, mopun ucu e, gri gibi gözüküyor ama şöyle gözüküyor gri gibi. O mop benim değildi. Başka bir yerden geldi o mop bana. Geldiği gibi kullanıyorum. Ben onu çamaşır suyuna da normal öyle inanın makineye dediler. Makineye de attım ben onu bir şeyin içine koydum böyle makineye de attım dedim hani temiz ol. Alakası yok, zamanında o kirlenmiş öyle. Gri mi demiş. Tamam, benim bildiğim kadarıyla beyaz da yani beyaz satılıyor sade. Ben mopucu almak istemedim. Onu öyle kullanıyorum şimdilik. Zaten temizliyor. Bir şey yok. Sadece kendisi kirli. Suyuna falan bakarsan gayet de temiz, öyle şeyi yok. Şimdi temizliğimize başlayalım arkadaşlar. Herhalde bunun altı kırık akıyor. Ama o iplerin hepsi yapışmış. Benim oya iplerinin hepsi altına yapışmış. O da oraya gitti. Pencereyi yıkadığımızda artık çekelim. Yallah ya bismillah. Bunların örtülerini yıkadım arkadaşlar. Toz oldu şeyden hep. Ee, ne onun adı? Odun kırdığımızda hep toz oldu. Onun için örtülerini yıkadım dedim, örtülerini yıkayıp şey yapayım. Örtü takma diyorlar da örtüyü ben takmadan duramıyorum. Niye duramıyorum dersen daha yani çocuklarım tamam büyüdü ama yine de olsun. Buranın yolları berbat. Toz, pis. Olduğu gibi şey içeriye geliyor. Yaz günü kapıyı pencereyi açıyor mecbur. Sıcak hava. Ben mesela klimayı açacağım zaman bir güzel şey yapıyorum. Ne onun adı? İçeriye havalandırıyorum. Ondan sonra ortalığı şey yapıyor, temizliyor, toparlıyor. Ondan sonra klimamızı açıyor. Daha rahat olsun diye. Çünkü klimacılar diyorlar ki ne? Evi temizlerken abla sakın klimayı açma. Yani klima açıkken ev temizleme diyorlar.
Normalde altını siliyor. Bu giriyor zaten, altıkları şey altı oldu, şey ayakları şey mobilya ayağı olduğu için hem rahat çekiliyor hem takılma olmuyor. Siliyor ama yine de şu arkalarına süpürgelik olan kısmı tam şey olmuyor. Onun için buraları da mecburen silmek zorunda kalıyorsun. Bunun altı temiz. Kim o?
Kimse yok.
Ses geldi.
Yan taraftan geliyor.
Dün ne güzel yağmur yağdı, serin de hava.
Yo, fazla serin değildi.
Yo, giydi gene kızım. Önceki günlere bana bugün sanki çok mu iyi? Bizim evde en dağınık Abdullah. Yer yer atar. Bir de yediği gibi yastıkların altına altına atıyor. O gün neyi yastığın altına koymuştu?
Çikolata kabuğunu falan.
Çikolata kabuğunu burada yedi, babası kızıştı. Ona öyle dedi, onu götür çabuk dedi. Yanına koyuyordu yoksa. Buradan almış götürmüş öbür odaya. Şey, kendi yastığının altına mı? Rümeysa'nın yastığının altına koymuş. Söylüyor, söylüyor, hiç anlamıyor.
Temizlikle alakası yok.
Yok, temizlikle alakası yok çocuğun. Mustafa'm çok titiz, Rümeysa yine aynı. Dağınıklığı sevmiyorlar, düzenliler. Ama bu çocuk farklı niyeyse. Evet arkadaşlar, sürpriz hediyemiz buydu. Bunu söylemek istiyordum size. Bu en sona kaldı. Bir de odunları da göstereceğim size. Bahçeyi yıkayacağım. Onu mecbur çekemeyeceğim. Çünkü bahçeyi yıkarken ne yapacağım? Süpürge süpüreceğim habire. Başka bir şey yok. Bir de hortum tutacağım. Tulumpayı çalıştırıp oradan yıkıyoruz zaten. Bu dolap arkadaşlar. Difriz dolap. Benim dolabım vardı bir tane. Ee, şeydi. Ne onun adı? Ee, Ne diyorlar ona ya? Dolap boyundaydı. E, çekmeceliydi. beş çekmece ama beş çekmecenin beşini kullanamıyorum. Sadece dört tanesini kullanabiliyordum. Üst tarafını hiç kesinlikle kullanamıyordum. Ona o zaman ta bundan kaç sene önce e, sipariş yapmıştım İstanbul'a. Eltim bulmuştu o zaman siparişi. Sipariş yapmıştım. Oradan buradan birkaç kişiye havlu kenarı falan yapmıştım. O zaman elimin emeğinin iğne oyasının parasını biriktirdim. E, fiyat olarak ne kadardı? bin iki yüz liraydı. Ben e, biriktirdim o zaman o şeyi, parayı. O zaman onu A yüz bir'den almıştım. Ama tabii ki kurban falan olduğu zaman bayramda çok zorlanıyordum. Bunu da ismini vermek istemeyen bir bayan. Ben söyledim böyle böyle kesinlikle kesinlikle ismim geçmeyecek dedi. Onun için ismini vermeden buradan kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bu aslında ne günü geldi Rümeysa? Cumartesi miydi? Cuma günü müydü? Cuma.
Odunlar şey olduğunda işte.
Odunu kestiğimizde miydi?
Cuma'ydı herhalde.
Cuma günü geldi. Biz dedik ki abla dedi kurulacak mı kurulmayacak mı dedi. Akşamüstü getirdiler. Biz dedik abi yeri hazır değil, yerini hazırlayalım. O zaman dedi bizim aradığımız numaradan bizi arayın dedi. Gelir kurarız dedi. Bu cuma, cuma günüm işte cumartesi mi geldi burada. Odunlar kestiğimiz gündü. Ne günü şimdi hatırlayamadım. İki günden beri burada yani bu dolap. Buradan kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi odunlarımızı da görelim arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, odunlarımız burada böyle yığdık. Böyle. Eşim sıra sıra dizdi bunları, tahtaları dedi. İlk önce büyük, büyük olanları buraya yığalım dedi. İnce olanlar dışarıda kalsın ki hani ince e, semaverde de yakarız diyor. Şöyle kapının arkasından da göstereyim arkadaşlar. Odunlarımızı bu şekilde yığmış olduk arkadaşlar. Bu eşim böyle şeylerde çok önem veriyor. Çok düzenli şeyde böyle odunlarımız düzenledik arkadaşlar. Burası bizim şey kiler odası mı diyorlar, ne diyorlar böyle. Fazlalık eşyalarımızı, şeylerimizi, talaş var burada. Sobanın kovası, yine talaş. Böyle bu şekilde buralarda fazlalık eşyalarımız var arkadaşlar. Bunları da buraya yığdık arkadaşlar. İnce dallarını buraya yığdık. Bunları burada yemek yaparken şunlar da e, ufak tefek eşimin ayırdığı şeyler oraya yığmış. Benim haberim yoktu bundan, ben görmemiştim. Semaverde yakarız diye kullanmak için. Bunu da leğenlere koyduk, buraya getirdik. Hani en azından semaverde de olsa, ocakta da olsa, ocağım zaten burada. Ocakta da olsa yemek yapmak için gayet iyi oluyor. Mesela akşam süt aldım. Sütü burada hemen e, ateşe koydum. Çabucacık pişti. Ocağa koyup da hani şey yapana kadar şey yapmadı. Vakit geçmedi. Hem tüp gitmemiş oldu. Arkadaşlar böyle videomuz bugünlük bu kadar. Bunlar da biberlerimiz arkadaşlar. Üstünde var. Şöyle susuyorlar bazen ama biz suluyoruz onları tulumpanın suyuyla.
Şöyle arıtmanın suyunu da eşim oraya koymuş. Bahçenin şeyine hortum uzatmış. Oradan şey yapmış. Bahçe sulansın diye. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.